Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde paralarımız konusunu ele alacağız. Alışveriş yaparken para kullanırız. Her ülkenin para birimi farklıdır. Bizim ülkemizin para birimi ise Türk lirasıdır ve kısaca T L ile gösterilir. Türk lirasının sembolü artık sadece T L değil, başına koyduğumuz bakın bu çapa şeklindeki işarettir. Buraya büyükçe çizimini yapıyorum bakın. Gemici çapası gibi yapıyoruz. İki çizgi çekiyoruz ve paranın önüne, sayının önüne ekliyoruz. Ama sayıdan sonra, paradan sonra T L yazdığımızda da aynı anlama, Türk lirası anlamına geliyor. T L'den küçük paralar ölçmek için kuruş kullanıyoruz. Kuruşun simgesi ise K R'dir sevgili öğrenciler. K R. Bazı kaynaklarda K R Ş diye geçiyor. Aslında bu yanlış. Sadece K R olacak. Kağıt paralarımıza banknot diyoruz. Bozuk paralara ise madeni para diyoruz. Madeni para diyoruz. Bozuk paralara madeni para, kağıt paralara banknot diyoruz. Ülkemizde Türk lirası olan banknotlar altı tanedir. En küçük banknotumuz beş lira. En büyük banknotumuz yani kağıt paramız ise iki yüz liradır. Hangi banknotlarımız, kağıt paralarımız var? yüz, iki yüz liralık kağıt paramız var, banknotumuz var. yüz liralık banknotumuz var. elli liralık banknotumuz var. yirmi liralık banknotumuz var. on liralık banknotumuz var ve beş liralık banknotumuz var. En büyük banknotumuz iki yüz lira, en küçük banknotumuz ise beş liradır. Madeni paralar yani bozuk paralarımızda en büyüğü, en büyük bozuk madeni paramız bir liradır. En küçüğü ise bir kuruştur. Bozuk paralarımız bir liralık bozuk paramız var, elli kuruşluk var, yirmi beş kuruş var, on kuruş var, beş kuruş ve bir kuruş olmak üzere iki, dört, altı tane de bozuk paramız var. Yani altı tane ma- madeni paramız var, altı tane de kağıt paramız var. Yani kaç çeşit paramız olmuş oluyor? altı, altı daha on iki çeşit paramız vardır. bir lira sevgili öğrenciler yüz kuruşa eşittir. bir lira içerisinde yüz kuruş vardır.
bir liranın içerisinde iki tane elli kuruş vardır. Yani bundan iki tane vardır. bir liranın içerisinde yirmi beş kuruştan bundan dört tane vardır. bir liranın içerisinde on kuruştan on tane vardır. bir liranın içerisinde beş kuruştan yani bundan yirmi tane vardır. bir liranın içerisinde bir kuruştan yüz tane vardır. Bunu çok iyi bilelim. Zaten çoğunuz alışverişte bunları kullandığınız için çok iyi biliyorsunuz. Şimdi paralar üzerine çalışmalara devam edelim. Bakın burada gördüğünüz madeni para bir lira. iki tane elli kuruş eşittir sevgili öğrenciler. Yani iki tane elli kuruş bir lira eder. bir liralık bir madeni paramız var. dört tane yirmi beş kuruş bir liraya eşittir. dört tane yirmi beş kuruş bir lira eder. Burada bir diğer madeni paramız elli kuruş. iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş eder. Yani iki tane yirmi beş kuruş elli kuruşa eşittir diyebiliriz. Burada elli kuruşluk bir madeni paramız var. Burada da on kuruşlar var. bir, iki, üç, dört, beş tane on kuruşumuz elli kuruşa eşittir. Bakın burada bir lira, bir liralık madeni paramız var. bir lira içerisinde bir tane elli kuruş, iki tane de yirmi beş kuruş olduğunda bir lira ve bunlar birbirine eşit oluyor. Yani bir elli kuruş, iki yirmi beş kuruş bir liraya eşittir diyebiliriz. Devam edelim çalışmalarımıza. Bakın burada bir liralıklar var. Kaç tane bir lira var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bir lira ne eder? beş T L eder. elli dört tane elli kuruş var. bir, iki, üç, dört. Kaç lira eder? iki elli kuruş. bir lira ettiği için bu bir lira, bu da bir lira. iki tane bir lira, iki lira eder. Evet. Bir elli kuruş, şey bir bir lira, iki tane elli kuruş var. iki tane elli kuruş bir lira eder. bir lira da burada olduğu için iki lira eder. yirmi beş kuruşluklar var. dört tane yirmi beş kuruş kaç lira ediyordu sevgili öğrenciler? Biraz önce görmüştük. bir lira ediyordu. Evet. iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş eder. elli kuruş eder. Ama iki elli kuruş da ne yapardı? bir lira ederdi. bir, bir daha iki lira eder diyebiliriz. on kuruşlarımız ne ediyormuş? Bakın buradaki on kuruşlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane on kuruş seksen kuruş eder. Evet. Burası bir, iki, üç, dört, beş. beş tane on kuruş elli kuruş eder. Bir elli kuruş daha bir lira eder. bir lira daha iki lira eder.
Diğer örneğimize geçelim. elli kuruş, yirmi beş kuruş daha yetmiş beş, seksen beş, on daha doksan beş kuruş eder. on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş ve beş daha elli kuruş eder. on kuruş, beş kuruş daha on beş, üstüne birer kuruş ekleyeceğiz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi kuruş eder diyebiliriz. Devam ediyoruz. Boşluk doldurma yapacağız paralarımızla ilgili. Kağıt paralarımızın şekli nokta nokta biçimindedir. Bakın boşluklara kullanacağımız elli, daire, iki yüz, bir, beş ve dikdörtgen. Bunlardan hangisini kullanacağız? Sevgili öğrenciler, bütün kağıt paralarımız yani banknotlarımızın şekli dikdörtgendir. Bunu unutmayın. Buradan dikdörtgeni kullanıyoruz. Madeni paralarımızın hepsinin şekli de daire şeklindedir. Bunu da unutmayın sevgili öğrenciler. Bizim de madeni paralarımız da daire şeklindedir. Diğer en büyük kağıt paramız nokta noktadır. Yani biraz önce söylemiştik, en büyük banknotumuz ne demiştik? iki yüz T L demiştik. Diğer en küçük kağıt paramız, bakalım hangisi? iki yüzü kullandık. bir, beş, elli. En küçük kağıt paramız. bir lira kağıt para değil, madeni para. beş ve elli lira kağıt para ama en küçüğü beş liradır. Diğer en büyük madeni paramız ise bir liraydı. bir T L'dir. Değeri en büyük kuruşumuz neydi? Şey, en büyük kuruşumuz elli kuruştu. En küçük kuruşumuz da, değeri en küçük kuruşumuz da bakın burada bir kuruş. Evet, resimdeki madeni paraların değerini yazın diyor. Bu resimdeki bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir T L. Evet, banknotlarımıza geçiyoruz. Aşağıda kağıt paralarımızın değerini kutulara yazınız. Bu neydi? beş T L. Sevgili öğrenciler, bunu beş T L de yazabiliriz. Artık şu simgeyi de kullanabilirsiniz. Önüne yapıyoruz simgeyi. beş T L bakın. Ben bir sonraki banknotlara yeni simgeyi kullanarak yazıyorum. Ona göre. Evet, yeni simgemiz bu. on T L.
yirmi lira T L, elli T L, yüz T L, iki yüz T L. Aşağıdaki paralar ne kadar ettiğini karşılarına yazınız diyor. elli kuruş, elli kuruş daha kaç eder? bir lira eder. yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha elli kuruş eder. yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha elli, elli, yirmi beş kuruş daha yetmiş beş, bir yirmi beş kuruş daha yüz kuruş eder. yüz kuruş eşittir bir T L'dir. Unutmayın sevgili öğrenciler. Evet. Bu elli, yetmiş beş ve yüz kuruş var. Burada da yüz kuruş ne demiştik? bir T L eder demiştik. yirmi beş kuruş, on kuruş daha otuz beş, kırk beş, elli. elli kuruş eder diyebiliriz. Evet, bugünkü değerlendirme e, paralarımız konusu bu kadar sevgili öğrenciler. Paralarımızla ilgili bir sonraki videoda e, bir sonraki videoda kazanım değerlendirme çalışması yapacağız. Eğer e, videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açarsanız kazanım değerlendirme yüklediğimde haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum.